B K yedi yüz bir D modeli ikisi bir arada havya istasyonudur. Arkadaki güç anahtarını açın. Isı tabancası anahtarını açın, sıcaklık yükselmeye başlayacaktır. Hassas sıcaklık ayarı için kısa süre basın. Hızlı sıcaklık ayarı için uzunca basın. Kaydetmek için ekranda E P görüntülenir. Hacmini doğru bir şekilde ayarlamak için kısa süre basın. Hızlı hava hacmini ayarı için uzunca basın. Kaydetmek için ekranda E P görüntülenir. Havya anahtarını açın. Sıcaklık yükselmeye başlayacaktır. Hassas sıcaklık ayarı için kısa süre basın. Hızlı sıcaklık ayarı için uzunca basın. Kaydetmek için ekranda E P görüntülenir. Isı tabancasının temp düğmelerine uzun basın. Sıcaklık kalibrasyonuna girmek için ekranda sıfır bir görüntülenir. Kaydetmek için ekranda E P görüntülenir. Isı tabancasının temp düğmelerine uzun basın. Santigrat ve Fahrenheit arasında geçiş yapmak için sıfır iki ekranda görüntülenir. Kaydetmek için ekranda E P görüntülenir. Havya temp düğmelerine uzun basın. E P görüntülenir ve kaydedilir. Havyadaki temp düğmelerine tekrar uzunca basın. Santigrat ve Fahrenheit arasında geçiş yapmak için sıfır iki ekranda görüntülenir. E P görüntülenir ve kaydedilir. Isı tabancası anahtarını kapatın. Rezistansı korumak amacıyla sıcak hava üfleme tabancası, soğutma işlemi için maksimum hava hacmini otomatik olarak açar.